Merhaba sevgili arkadaşlar, yepyeni bir haftanın içindeyiz. Güzel bir hafta, eminim her şey çok güzel geçecek ama dediğim gibi öncelikle şu dolunayın etkisinden ne kadar nasibimizi aldık. Yükselen teraziler, Ay burcu ve kendi terazi olanlar. 18 Kasım, 24 Kasım. Bu arada 24 Kasım Öğretmenler Günü. Tüm dünyada kutlanan bir gün. Aslında bizim en çok değer verdiğimiz bir gün olmalı. Çünkü biliyorsunuz hayat öğrenmek, öğretmek üzerine kurulmuştur. Hepimiz öğrendiğimiz bilgileri kitaplardan ve bu kitapları bize sunan öğretmenlerden. Evet, öğretmenlerimiz bilgi ışığı olarak yolumuzu aydınlatan özel insanlardır. O yüzden lütfen öğretmenlerimizin hakkını verelim, kutlayalım. Evet, dünyanın her yerinde nerede böyle bir öğreten varsa, evet onların bütün gününü yürekten kutlarız. Evet sevgili arkadaşlar, burada yükselen terazi olarak neler yapacaksınız? Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta 8. evde bir dolunay gerçekleşmişti. Bu dolunay sayesinde maddi konularla ilgili olaylar bir anda patlayıp önünüze düştü. Para geliyor mu, gidiyor mu, gidiyor mu, gelmiyor mu belli değil. Ama yapacağınız çok şey var. Yaptığınız her şeyin önünü arkasını doğru bir şekilde takip edin. Çünkü dolunaylar maddi konularda sürprizlerle gelir. Evet, bu arada sevgili teraziler, iletişim eviniz 3. evinizde çünkü Yay burcu var. Aynı zamanda 9. evinizde Jüpiter var. Jüpiter size eskiden blokaj olmuş konuları tekrar eğilin. Hani vardır ya, bir bilgi çok önemlidir ama ihmal etmişsinizdir. Belki de o bilgi sayesinde çok şey kazanacaksınızdır. İşte o bilgileri lütfen ön plana atın. Bu arada çok daha farklı şeyler var. Aslan Burcu'nda bir Mars var. Tam karşıtı evinde de özellikle 20 Kasım'dan sonra, yani çarşambadan sonra Plüton giriyor. Şimdi Plüton ve Mars zıtlaşması biraz zor bir zıtlaşmadır sevgili arkadaşlar. Çünkü orada aşk var, sevgi var, olay var, konu var. Bunlar birbirleriyle zıtlaşırken sosyal ilişkiler var. Zaman zaman kafanız ve içiniz daralabilir. Ve tabii ki Boğa burcundaki dolunayla Plüton zıtlaşması ve 90 derecelik açıyla ve Aslan'la zıtlaşması birazcık yoracak. Parasal konular, çevresel koşullar, sizin üzerinizde güç denemek isteyen insanlar, özgürlüğünüze isyan ettiğiniz konular, sosyallikte biraz daha genişlemek, yenilemek istediğiniz konular. Bütün bunlar karşınızdan size böyle gülerek gelecekler, zorlayacaklar sevgili teraziler. Hatta ailevi konular, evet ailevi konularla ilgili olaylar da gündemde. Ailenin yaşlılarıyla ilgili sorunlar, Oğlak Burcu'nda Venüs şifalandırmalar, Geçmişi unutmalar, yeni bir konuların gelmesi, her şeyin değişmesi, değişime uğraması, bütün bunlar değişerek karşınıza çıkacak. Evet teraziler, Venüs'ünüz biliyorsunuz Oğlak Burcu'nda, aile ve evinizde, evinizi değiştirebilirsiniz. Evinizle ilgili konular değişim içinde olacak. Fakat ne yaparsanız yapın sevgili teraziler, hayata karşı bakış açınız değişiyor. Artık eski siz değilsiniz. Plüton sizi çarşambadan sonra yeni dünyanın kapılarını açıyor. Plüton biraz akrepyen bir gezegendir. Plüton akrebin yöneticisidir. Kovada biraz size sorgulama, empatik, çevrenizi daha iyi algılama, farklı şeyler yaratacak. Evet, zorlayacak mı? Zorlayacak. Bütün değer yargılarınızı sarsacak. Artık ne vardır ya, öğrendiklerinizi unutacaksınız. Yeni öğrenmelere açıksınız. Artık bilginin kaynağı farklı konulardan karşınıza çıkacak ve bu bilgiyi karşınıza çıkaracak insanlar da çıkacak. Evet, çok farklı, çok özel, sırlı ve gerçekten çok enerjik günler sizi bekliyor. Ama bu arada Venüs'ünüz Oğlak'ta, biraz ketumsunuz, sır vermek istemiyorsunuz. Bazı insanlara karşı dikkatli yaklaşıyorsunuz. Evet sevgili teraziler, özel bir hafta. Kendinize çok iyi bakın. İyi ki varsınız. Haftaya görüşelim.